Müziğin ve eğlencenin merkezi Türkiye'nin önde gelen radyosu Kiss F M'in sosyal token'ı KISS Token ön satışı Bitexen'de başladı. KISS Token'ın kullanılacağı KISS App ve KISS Kart'la hediyeler, çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, KISS Akademi ile ünlü D J'lerden sertifikalı ücretsiz eğitim alabilir, her yıl düzenlenen D J yarışmalarına katılabilir, düzenlenen KISS etkinliklerinde bedelsiz yer alabilir, sanatçıların imzalı ürünlerine sahip olabilir, KISS Müzik Ödülleri'nde jüri olabilir, Meet ve Greet günlerinde sevdiğiniz sanatçılarla buluşabilir, ücretsiz tatil avantajı yakalayabilir, N F T kazanabilir, KISS festivallerine bedelsiz gidebilir ve KISS Talks etkinliklerinde katılımcı ve konuşmacı olabilirsin. Ayrıca bütün KISS Token etkinlik katılımlarında kullanılan KISS Token'ların yüzde kırkı yakılacak. N F T gelirlerinin yüzde yirmisi kullanılarak KISS Token satın alımı ve yakımı gerçekleştirilecek. Dilersen bitexen nokta com'dan kolayca ön satışlara katılabilir, dilersen Bitexen Club uygulamasından otuz üç gün kilitleyerek yüzde otuz bonuslu KISS Token sahibi olabilirsin. Detaylar bitexen nokta com'da.